İhvan tez doldur sobayı.
Hay hay.
Dışarıdan tipiyle kar var. Demle kardeş demle çayı. Gönül derdini çekmeyen ne bilir aşkı sevdayı. Beyazlamış Hasan Dağı, bak geçiyor gençlik çağı. Beyazlamış gavur dağı, bak geçiyor gençlik çağı. Şeyhimin sesini duydum, bıraktım dünya hevesi. Doldur bir demli çay içek, yine geldi güzel sesi. Doldur bir demli çay içek, yine geldi güzel sesi. Hassas Baba Mahallesi, Yeşil Cami'dir merkezi. Hassas Baba Mahallesi, Yeşil Cami'dir merkezi. Nefsinin peşine düşme, cehennemdir onun yeri. Doldur bir demli çay içek, yine geldi güzel sesi. Doldur bir demli çay içek, yine geldi güzel sesi.
Dolduruyor bir demlik.